Ekonomik de çok güzel gidiyor.
Vallahi.
Tabii.
Dolar niye on dört lira abi o zaman?
E, dolar çıkabilir. Şey düşük.
Nasıl düşer?
Ne, neydi onun üstü?
Sence nasıl?
E, faiz düşük. Faiz yükselse Türkiye batar.
Kötü. Çok kötü. Yani e, sö- sözün bittiği yer gerçekten. Çok kötü.
Milletin sinirleri ayıklanmış. Sinirlenmiyor, gayet sakin. Gayet sakin. Sinirsiz bir toplum olmuşuz. Vallahi iyi yani böyle.
Ekonominin yönünü hangi tarafta görüyorsunuz? Ekonomi hangi tarafa gidiyor? Kötüye mi, iyiye mi?
Ekonomi iyiye gidiyor ya. Dolar on dört lira on beş lira olunca daha iyi olacak.
Vahim bir tablo. Yani nasıl, neyini anlatacaksın insanlara? Şimdi on dört lira dolar tamam arttı ama bunun eşittiri var. Eşittiri nedir bunun kardeşim? Gıdadır. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, kullandığımız her şey dolar endeksi değil mi bu ülkede? E tabii ki sen bunlar geldiğinde, bunlar diyorum yanlış anlamayın beni. Bir başımızdaki hükümeti biz seçtik halk olarak. Bunlar geldiğinde asgari ücret karşılığı on üç çeyrek altındı. Baksın Google'a, inanmayan baksın kardeşim. Şu an kaç? bin iki yüz lira olmuş bir çeyrek altın. Yani ne yapıyor? İki buçuk filan. İki buçuğa düşmüş. Bunun nerede? Mesela iki yüz T L Cumhuriyet tarihinin en büyük parası çıktı değil mi? üç sıfır attık. Uçtuk, kaçtık, beri geldik. Doğru mu? Doğru. Karşılığı neydi? yüz otuz iki dolar. Şimdi ne? Bir bakın bakalım ya. Bunu şimdi konuşan halk muhalif mi oluyor? Veya kendi hayatında karşılaştıkları insanlar acı değil mi kardeşim ya? Bu nasıl uçmak, kaçmak, ekonomi? Ekonomi büyürse vatandaşın cebindeki para da büyür kardeşim.
Ya diyorsun, asıl mühim odur.
Alım gücü büyür. Bu kadar.
Vatandaş yansıması değil mi? Asıl
Doğrudur. Şimdi daha önce yirmi sene evvel insanlar bir fabrikada çalışır. Alırdı kıdemini, ihbarını, konu komşudan beş on tane bilezik alırdı. Kendine daire alırdı. Doğru mu? Ben mi yanılıyorum? Benim babam öyle yaptı. Şimdi bir al bakayım ya, bir trilyon, bir buçuk trilyon. Bula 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 bula. Bir sürü. Bu neyi değiştirecek ki? Benim bunları söyleyeyim. Bizi yönetenler bu durumu görmüyor mu ya?
Hocam bugün işte ekmek bulamayacağız yemeğe. Unun çuvalı olmuş dört yüz milyon. Çok perişanız. Kirada olanlar, parası olanlar zaten parayı buldu.
Evet.
Derhal devletin bu işe bir çözüm bulması gerek. Çok acilen bir çözüm bulması gerek. Muhalefet de biraz destek olması lazım. Başa gelmesi lazım.
Aşırı bir pahalılık başladı ülkede. Yani e, her şey yüzde yüz artıyor. Ama maaşlarımız, ben emekliyim, e, yetişemiyoruz. Yani sokağa çıkıyorsun, bir markete gidiyorsun. E, bir şey alamadan e, geliyorsun yani.
Paralar çok mu eridi?
Değeri yok. Yani yüz lirayla iki yüz lirayla çıkıyorsun hiçbir şey almadan. Yani bir hafta yetmiyor. Tekrar tekrar e, herkes rahat yaşamak ister ama yani bu kadar çok fazla oldu. Hani millet e, valla dayanamaz bu gidişle, mümkün değil.
Ya hayat çok zor yani. Türkiye'nin durumu çok kötü. Hep kötüye gidiyor devamlı. Hiç iyiye gitmiyor. Yani Allah yardımcısı olsun e, milletin. Asgari ücretle falan geçinmek mümkün değil. Evet. Yani Allah yardımcısı. Biz gene kendimizi kurtardık da gençlerin işi çok zor. Okuyanların, edenlerin çok zor. Biz gene emekli memekli olduk, zamanında çalıştık. Allah yardımcısı olsun milletin yani.
Ee, ekonomik tabloyu hiç iyi görmüyorum. Bütün hani vatandaşlar için, ülke için. Ee, mesela her şey dolar arttığında her şey artıyor ve pandemi dolayısıyla o kadar işsiz var ki e, yani e, iş, işi olan geçinemiyor. Bak oğlum otuz iki yaşında evlenemiyor, kira parası şeyde kendine güvenemiyor. Diyor ya e, evlenin üç tane çocuk yapın. Çocuklar evlenemiyor, geleceklerini göremiyorlar. Bir, bir kira olmuş iki bin beş yüz lira, e, asgari ücret iki bin sekiz yüz elli. E, üç yüz elli lira çocuklar ne yapacak? Benim oğlum pandemiden bir ay önce iş yeri açtı. Çok borca girdik. Boğazımıza kadar iki tane emeklimiz var. Onu bile alamıyoruz. Çocuğa pandemiden önce açtık. Şimdi kapatmak zorunda. O kadar içeri girdik ki anlatamam. Zor durumdayız yani. Herkes bizim gibi zor durumda.
Ekonomik olarak da dediğim gibi doların şu anda on üç lira olması e, yanlış politikaların sonucu olduğunu düşünüyorum ben. E, elimizde Merkez Bankası'nın rezervleri yok ki şu anda müdahale edemiyoruz. Bu alım satımları devletin şeffaf bir şekilde ortaya çıkarması lazım. Şu anda bu krizde doları alanlar, başkan konuşurken bir lira çıktığında doları satanlar kimler? Bunlar bu, bu yan acaba bunlar bu medya bu milletin vatandaşları mı? Yoksa bu e, iktidarın vatandaşları mı? Yani artık böyle söylüyoruz. Yani bizi resmen sınıflandırdılar Millet İttifakı, Cumhur İttifakı diye ama biz bir milletiz. Biz birbirimizi seviyoruz. A, yani akı da karası da biz biriz. Biz böyle bakıyoruz. Bizim için verdiği oyun şeyi değil. Benim için karşımdaki komşu hangi partiye oy verdiği önemli değil. Onun evinde pişen yemek, onun çocuğunun okula gittiği zamanki refahı, e, çocuğunun okuldaki beslenmesi, kıyafetleri. Yani bunlardır bizi e, ortaya koyduğumuz ekonomik gücü gösteren şey.
Evet, ülkemiz büyüyor diyoruz ama yirmi yıldır hep aynı şeyler söylenmez ki yani. Yol yaptık, onu yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Ya tamam yolda ama bunlar zaten bizim yine bizim vergilerimizle yapıldı. Şimdi yıllık enflasyon açıklanıyor. TÜİK'in rakamlarına göre on dokuz nokta iki, zamlara bakıyorsun otuz altı nokta iki. Yani resmen milletin aklıyla dalga geçiyorsunuz. O zaman burada Cumhurbaşkanı'nın yapması gereken de şudur. TÜİK rakamı on dokuz yirmi açıklıyorsa zam oranını da on dokuz ikide tutması gerekmektedir. Biz halk olarak bunu bekliyoruz Cumhurbaşkanı'ndan. Bunu yaparsa biz de diyeceğiz ki evet, bu da içeride ve dışarıdaki gerçekten eğer bizimle uğraşan kesim varsa bunlara karşı Cumhurbaşkanımız da direniyor.